Arkadaşlar bugün dün aldığımız civciv, bebek civcivlerimizin videosunu çekiyoruz. Sarı olanın ismi Limon, siyah olanın ismi Zeytin. Önceki videoda da vardı. Evet, neden buraya koydunuz diye sorarsanız birazcık ayakları açılsın diye buraya, buraya koyduk.
Ben demiştim.
Ee, asıl yuvaları ise burası.
Ahmet sen bak.
Şurada böyle kuluçka gibi bir yer var. Yem de koyduk alışsınlar diye. Burada suları var. Burada da böyle minik kulübeleri var. Işık alma, uykuları gelirse ışık almayan yere girsinler diye.
Gözüne Gel.
Normalde yemleri vardı. Böyle bir yem kutuları vardı ama aşırı fazla yem yedikleri için ve döktükleri için e, yem kutularını bugünlük kaldırdık ama aynen.
Daha bunun dört beş katı var. Çünkü çok fazla yem yediler.
Ama yarın geri koyacağız. Sadece bugün bayağı fazla yediler.
Arkadaşlar bakın.
Öyle.
Arkadaşlar getir. Kameraya getir.
Neyse biz civcivlerimize dönelim. Bir dakika zımlamayayım bir. Heh.
Arkadaşlar limon lezzet bak.
Dur dur dur, şu an tuvaletini yaparsa Zeytin alıya geliyor. Birazcık ortalara koyun, ortalara.
Ortalara koyalım evet.
Bir bakalım.
Dur dur.
Arkadaşlar bu arada limonun is...
Bu pot. Ama kaşınsın kaşınsın rahat olsun.
Kutu birazcık sen kameramanlık yapsan bir şey göster.
Yok arkadaşlar bir göster göster.
Arkadaşlar dur sen.
Arkadaşlar bunun adı limon.
E söyleyeyim söyleyeyim.
E, podyumcudur kendisi.
Evet arkadaşlar bunun ismi Podyumcu Limon.
Diğeri de zeytin.
Bu da bağırsaklarını, bu da bağırsaklarını açsın diye limona koyacağım.
Önceki <laughs> videoda. Dur dur dur. E, Güra dökerler onu şimdi, boş ver.
Ha doğru. Bunu da bağırsakları zaten yemleri var ki.
Evet. Arkadaşlar bu bebiş de Zeytin öyle hasta gibi durduğuna bakmayın, aslında çok hareketlidir.
Ye-
Bir dakika yanlışlıkla flaşı açtım. Şu anda sanırım birazcık uykusu gelmiş.
Evet bu saatlerde uyuyor.
Arkadaşlar bu saatlerde
Aha yem için bakın arkadaşlar, limon zeytinin ağzındaki yeme alacak neredeyse.
Yemek yemeye çalış.
Kutu birazcık sen kameramanlık.
Yemek yiyorlar şurada.
al biraz sen yap.
Az önceki verdiğim karışım şey içinde bağırsakları kabız olunca bağırsaklarını açsın diye.
Limon. Gagalama arkadaşını.
Ama bak şurada yem var.
Açsın diye öyle bir karışım yaptık.
Ben
Aslında karışım değil, internetten baktık. Limon yiyor da zeytinin zaten bağırsakları çalışıyor, limonunki birazcık kabız
gel bakalım. <laughs> Ben muhabbet
Limon.
olmuş. O da açalım.
kuşunun daha tüylü.
Dur dur dur.
Birazcık küçük ve tatlı versiyonu.
Kaşında bir şey var gibi burnu.
Arkadaşlar burada bunlar bizim civcivlerimiz, dur tuvaletini yapacak herhalde.
Aferin. Arkadaşlar bu arada az önce gördüğünüz gibi elimizden de yemek yiyor. Öyle elimizden
E çok tatlı.
Arkadaşlar bir de şeye bakmayın.
veriyoruz.
Arkadaşlar bizi hiç korkmuyor bakın.
Arkadaşlar bir de şeyin hasta gibi göründüğüne bakmayın zeytinin.
Zeytin et uykulu.
Evet uykulu, o yüzden içine çekilmiş. Normalde boyunu böyle uzatıyor.
Limon. Limon.
Arkadaşlar normalde bir dakika. Arkadaşlar normal hırçındır görseniz bu küçük bir ufaklık gibi görünebilir.
Alıyor kaçıyor. Küçük şeytan bu. Normalde bu küçük değil.
Aynen.
Boynu uzatsın şöyle boynunu uzatsın.
Ee,
Şöyle
Bak şöyle
bu
bak biraz boyunu
arkadaşlar.
arkadaşlar bu arkadaşlar bu daha doğrusu arkadaşlar zeytin e, adını bu zeytin bu limon.
uzuyor. Bak. Boynu uzadı gördüğünüz gibi. Bakın gözünü de kapattı.
Kutlu limonu da çekin.
Uykusu var.
Arkadaşlar zeytin e, limona saldırıyor e, gün içindeyken sabah falan.
Hoppa. Evet, tüylerindeki kırıntıları yiyor.
Arkadaşlar şey bunlar bu civcivler erken uyanıyor ama, ama saat onda on
Podyumcu olmak ister misin?
Arkadaşlar burada Güra bağırmadan konuşsun.
saat onda dokuz buçukta zeytinin uykusu geliyor.
Podyumcu olmak.
Zeytin
Aa sıçtı.
Arkadaşlar bu arada buradaki kırıntılar ne diye sorarsanız e, yemek.
Hani ay bakın bağırsakları çalışsın diye veriyoruz.
Arkadaşlar bağırsakları çalı.
Hani arkadaş edindi.
Arkadaşlar midesi bulananlar izlemesin. Bağır.
Ben yerleştirdim ki.
Tamam anne. Ben yerleştirdim arkadaşlar. Bağırsakları iyice çalışsın diye veriyoruz. Kutlu dışkı dışkıyı ben Kutlu iki dakika.
Bundan vermiyoruz. Arkadaş bıraktı şimdi.
Güra sen kameraman arkadaşlar var.
Üç kişiler artık.
Dur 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 ben alayım.
Bakın.
Çık çık çık.
Ama üçüncü arkadaşı götürüyor abiler.
Oğlum.
Pü pü.
Efendim. Ben iki dakika e, videodayız da.
Lan ne yapıyorsun Zeytin, delirdin mi?
Çıkma çıkma çıkma. Ben seni ka kameramanım diye te-
Kaldırın kaldırın kaldırın. Bebekleri şuraya çekin bir. Dur pardon seni kaş.
Podyumcu bu. Podyumcu.
Evet bu podyumcu. Bakın bu hiç korkmuyor.
Tamam koyun koyun.
Bu hiç ciyaklamıyor. Bu ciyak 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 bağırıyor.
Arkadaşlar bu sigma limon, bu da uykucu zeytin.
Bakalım bakın şimdi sigmalık yapan kesin.
Bak bakalım parm. Limon bak kamera.
Bakalım. Muhabbet kuşu olmak ister misin?
Sigma sigma.
<laughs> Muhabbet kuşu limon.
Türünü değiştirebiliriz. Daha çok geç değil. Parmağım.
Dur Güra gel kameraya getirelim limonu.
Sigma sigma.
Dur dur bekle, ayağıma gelsin.
Az önce böyle kameraya kafa atıyordu değil mi?
Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz e, zeyt, no, limon normal bir civciv ama zeytin e, siyah.
Arkadaşlar önceki videoda kameraya kafa atıyordu. Düşüyor Kutlu, dengede duramıyor.
Gagası ve ayakları da siyah bu arada.
Evet.
Böyle ayakları. Siyah yani.
Arkadaşlar çok tatlı değiller mi?
Arkadaşlar şey zeytin
Full siyah.
Bakın gagalıyor.
normalde daha zeytinin biz uykusu yokken uykusu yokken bir çekelim nasıl hırçın olduğunu anlarsınız.
Aa, arkadaş bırak.
Arkadaş mı bıraktı? Nerede?
Arkadaşlar uykusu yokken zeytini çekeceğiz yani.
Yok bırakmadı ama.
Evet uykusu yokken çekelim nasıl hırçın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle çok tatlı masum bir bebek gibi.
Manyak. Gidiyor. Dur kameraya geliyor, kameraya geliyor.
Gelsin.
Tuvaletini yapacak.
Tuvaletini yapıyor, tuvaletini.
Yapmadı.
Arkadaşlar yapmadı.
Az, bunu yaptıktan biraz sonra yapıyor.
Evet bunu yaptıktan biraz
Bazen bizi dolandırıyor da.
Arkadaşlar midesi bulanlar izlemesin. Yakın çekim yapacağım biraz.
Tuvalet.
<laughs> yakın çek.
Ha kaç. Kaç, kaçsın kaçsın bir şey olmaz.
Ama tuvaletini yapacakmış.
Geri gidiyor, geri gidiyor.
Tuvaletini yapacak.
Hayır yapmıyor, yapmıyor şu an. Yapsa da zaten.
Yapıyor bence.
Yok. Evet, halıya geçmeyelim, ne olur ne olmaz tuvaletini falan.
Arkadaşlar bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Ay.
Anne geldim ben.
Bu var ya, bu çok tatlı hareketler yaptı bir önceki videoda.
Arkadaşlar
Bak gene kameraya geliyor.
bak giriyor, giriyor arkadaşlar.
Ay kamerayı gagalıyor.
Kamerayı yiyor.
Kamerayı yiyecek arkadaşlar, manyak ya.
Popstar bu.
Arkadaşlar kameraman. Aha bak bak Kutlu'nun şu an elini yiyor.
Yaram var da onu ısırıyor ama iyi geliyor ısırması.
Gel beni ye, gel beni ye, gel beni ye. Arkadaşlar ye.
Benim yaramı yemek zannediyor. Bakın bir dakika. Bak.
Her şeyi yemek zannediyor ki.
Bakın şunu göz
Arkadaşlar şu yarayı, şu kırmızı yarayı görüyor musunuz? Onu yemek zannedip ısırıyor. Isırıyor bebek. Ha, limon da gözünü kapatıyor, dur.
şu yarayı arkadaşlar.
Kafa kafa.
Bu yarayı e, yemek zannediyor. Yemek değil o yara ama ısırması.
Zeytin kendini taşıyor şu an.
Ama arkadaşlar az önce de ısırdı.
Limonla.
Gel.
Çok iyi geliyor ısırması. Sanki iyileşiyor gibi.
Limon. Limiş. Geldi elime.
Eline geldi.
Arkadaşlar.
Tuvaletini yapacak sanırım.
Bırak bırak.
Taylan bırak.
Dur şöyle yapalım.
Oğlum mıra.
Tuvaleti Allah.
Yok yapmadı daha da.
Ne oldu?
Oğlum bırak sana elimi, manyak mısın?
Sen bir kamerayı tutsana.
Evet burada çok tatlışlar.
Lan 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 götüne gir.
<laughs> Ne oluyor?
Zeytin limonun poposunun içine girmeye çalıştı.
<laughs> Zeytin sapık mısın lan?
Zeytin manyak ya. Bak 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 bir santim var, bir santim.
Bu arada arkadaşlar hani şu yer var ya büyük olan, şu beyaz.
Aa, çok tatlı kumsal.
Onu hiç kullanmıyor. Ne? Hani lan?
Ne yaptı söyleyeyim mi? Bak şimdi göstereyim dur.
Göster lan. Hadi.
Limon. Bak şimdi.
Limon.
Böyle yapmışım, kafasını geçirip kendi de çıktı. Zeytin.
<laughs>
Efendim.
Bak şimdi izle.
Evet göstereyim.
Hop.
Limon. Limon yap.
Bakın bakın bakın.
Aa, soktu arkadaşlar. Arkadaşlar soktu gördüğünüz gibi. Çok tatlı. Çok tatlı bir bebek.
İstiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Popstar'a dönelim.
Çok rahat arkadaşlar.
Popstar.
Ne?
Allah.
Ne var mı?
Şarkıcımız burada. Kaç.
Ay
Korktu kaç.
Yok herhalde, vardı belki.
Zeytin.
Kaçıyor. Burada bu da zeytin.
Bakın arkadaşlar gidiyor yemeklerini.
Efkarlandı. Zeytin manyak. Limon gireceğim mi bak? Delik var.
Arkadaşlar
Demin zeytin kafasını böyle parmağımla yaptım. Dur. Şş, korktu korktu.
Arkadaşlar video sekiz dakika oldu. Rekor kırdı öncekine göre.
Kim geçmek ister buradan?
Geçer misin?
Ay! Kutlu biraz da sen al kameramanla.
Limiş limiş.
En ortada
en ortada
Limiş.
arkadaşlar en ortada dursun diye en ortaya yemek en ortada dursun diye en ortaya yemek koymak.
Hopurganmasay.
Ha. Lan zeytin kaçmış.
Allah hakikaten zeytin. Al vereyim. Al al.
Hopurganmasay.
Ya en ortaya yemek koydum.
Hop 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 hop.
En ortaya gelsenize.
Ha geldi sonunda.
Hop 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 hop.
Yiyor gibi yaptı arkada.
Dur.
Dur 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 ben de yapayım.
Dur kameranın yanına koyalım.
Evini özledi limon.
Yedi. Arkadaşlar normalde zeytin daha böyle bir çabalı bir böyle.
Dur kamera dokunmayın. Kameraya karşı ne yapacak?
Çok güzel oldu.
Şey çok yakın. Arkadaşlar şu an kamerayı yeme zannediyor.
Hayır yemek zannetmiyor. Arkadaşlar katiyen yalandır. Yemek zannetmiyordur.
Kaçıyor. Ben kaç.
Ay, gel gel gel.
Dur ben alayım ben.
Al sen al hadi hızlı ol. Arkadaşlar katiyen yalan, yemek zannetmiyor. YouTuber olmak istiyor.
Zeytini çekin bir elimde çok tatlı.
Çok da. Ay
<laughs>
Aa ne yapıyorsun sen?
Gel gel, kıskanma kıskanma.
Aa ayıp.
Kısa bir kameraman olsana, bir şey yapacağım.
Arkadaşlar geldi gagaladı, çirkefe baktım.
Aynen kıskanç birazcık.
Al kıskanma.
Manyak bunlar ailecek.
Al kıskanma. Bak arkadaşlar.
Ailecek manyak bunlar.
Ay çok gıdıklıyor.
Eline azıcık yem vereyim mi? Yem verdim birazcık sana. Yo. Yem verdik biraz.
Bunları ne yapalım?
Hadi sen al. Hadi sen al kameramanla.
Bir dakika dur dur dur, kaçıyor kaçıyor.
Bunları ne yapalım? Kutay, bunları ne yapalım?
Hadi sen al.
Gülay ver.
Ben de istiyorum. Ben de bindireceğim. Sen al kameramanla.
Bir beni çekin, bir beni çekin.
Bu arada burada bizimkiler manzara hayret hayret.
Peluşları ne yapalım? Kazandığımız ödülleri ne yapalım?
Hadi Kutlu ben de.
Tamam dur.
Evet.
Aa gagalama, gagalama, gagalama.
Hadi.
Kazandığımız peluşları ne yapalım?
Gagalama, limon. O da çıkacak. Aha gitti. Efendim anne. Ne? Tamam anne, ne oldu?
Bebek.
Arkadaşlar annem de e, şu an A V M'den aldığımız şeyleri raflara falan diziyor.
Ya bunları kimler alacak Kutlu?
Kuzu kuzu elime binmek ister misin? Oo, muhabbet kuşu gibi bindi az önce elime.
Arkadaşlar muhabbet kuşu yerine civciv alın.
Kutlu bunları götür.
Hem ısırırsa canınızı da yakmıyor.
Hem sadece elli liralar.
Hem avuçlayabiliyorsunuz.
Hem elli liralar hem de kaçamıyorlar.
Böyle. Ah!
Dışkı yaptı sağ ol. Senin eline geldi mi?
Yok gelmedi de.
Tuvaletini mi yaptı?
Avcumu alıyordum, tuvaletini yaptı.
Ha dur yarısını alayım.
Merak etmeyin, çift katmanlı arkadaşlar.
Dur ikisine de gelmiş.
Arkadaşlar.
Tam çöpe atabilirim. Dur.
Üçüncüsüne gelmemiş.
Dur dur. Dur dur hayır.
Bence şu.
Arkadaşlar bir dakika, boku yakından çekeyim. Daha doğrusu dışkıyı.
Şöyle atalım da.
Arkadaşlar bakın bağırsakları kaçıyor kaçıyor bebe spa.
Biraz lan kaçıyor. Kaçma. Oğlum manyak.
Spa spa.
Manyak bu.
Bakın siz ceza olarak buraya koyun.
Manyak.
Kaçma lan manyak. Manyak manyak.
Manyak manyak manyak. Dur, ceza koyalım.
Manyak mısın oğlum sen lan?
Ceza yaparız sana. Ceza yaparız bak bir daha.
Manyak oğlum bu. Al yürü kameraman al sen.
Bir dahaki kaçışını azıcık yemekle seni oraya koyarız.
Korkma.
Kaçma bir dakika. Şaka ya şaka ya. Kıyamayın.
Ay,
Kutlu o uyuyacak Zeytin. Çok gözünden uyku akıyor.
Biz Zeytin'i uykuya götürelim.
Biz biz Zeytin uykuya götürelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Zeytin aramızdan ayrılıyor.
Zeytin
Kamera.
Aa!
Kaçma kaçma.
Arkadaşlar bunun ben gece bakmıştım. Bunun iki gibi uykusu geliyor. Saati göstereyim. Saat on bir ama sa- akşam on bir.
Nereden kaçsam diyor ya.
Arkadaşlar dokuzda dokuz buçuk gibi Zeytin uykular geliyor.
Bakalım üzerinden atlamayı başarabilecek mi?
Bunun ikide geliyor uykusu.
Arkadaşlar
Ama anne beş dakika sonra.
Oğlum hep beş diyorsunuz.
Yo gerçekten
beş beş.
Az önce
beş.
Sınırınızı aştınız.
benim gözümden çok havalı
Tamam ne, ne olur.
on saniyeniz var.
durdu. Lan!
Arkadaşlar Arkadaşlar bir dakika sonra video bitiyormuş.
Tamam.
Aynen.
Evet zaten o bunların da uykusu geliyor.
on üç dakika oldu.
Arkadaşlar çocukların uyku saati geldi. Siz de yatın hadi.
Dur dur kameraya yaklaştır.
Civcivlerin uykusu yok ama.
Podyumcu ol.
Lan ne yapıyorsun?
Dur poz versin.
Arkadaşlar limon kameraya da.
Deli. Manyak.
Ne yapıyor?
Kameraya gel, kameraya kameraya. Dur bak.
Lan deli.
Ne yaptı ki?
O lan suyun üstüne çıkıyor deli.
Kucak pozu dıt dıt. Ay!
Bak böyle kanatlarını açıyor.
Ne yapacaklar acaba ki?
Ne?
Koş getir koş.
Aa evet evet. Gel.
Kutsal kutsal kutsal.
Kutla.
Hay arkadaşlar bakalım ne yapacaklar.
Aa, dur. Arkadaşlar kurmalı civciv. Arkadaşlar bakalım.
Aha bakın direkt bakıyor.
Bakın arkadaşlar bakalım dur. Limonu tutun.
Civciv civciv.
Dur bakalım.
Arkadaşlar bu da benim civcivim. Adı civciv cik cik.
<laughs>
<laughs> Ya çok komik.
Al sen tut. Al.
Koku.
Yok ben şu